Bugün sizlere Hayvan Düşünce Çevirici projemi tanıtıyorum. Bu cihaz, hayvanların beyinlerindeki düşünce sinyallerini analiz edip, insan diline çevirerek onları anlamamıza olanak sağlıyor. Cihazın çalışma prensibi şu şekilde. Hayvanın baş bölgesine yerleştirilen özel elektrotlar, beynin içsel konuşma bölgesinden yayılan elektriksel sinyalleri topluyor. Bu sinyaller daha sonra gelişmiş bir yapay zeka tarafından işleniyor ve insan diline uygun cümlelere dönüştürülüyor. Bu cihaz, farklı boyutlardaki hayvanlar için farklı modellerde tasarlanabilir. Küçük evcil hayvanlardan büyük çiftlik hayvanlarına kadar her canlının beynine uygun elektrotlarla sinyaller toplanabilir. Kullanıcı, ihtiyaç duyduğu hayvana en uygun modeli seçerek kolayca kullanabilir. Artık hayvanların ne hissettiğini, ne düşündüğünü, neye ihtiyaç duyduğunu doğrudan anlayabileceğiz. Bu teknoloji sayesinde hayvan hakları, veterinerlik, hatta evcil hayvan sahipliği tamamen yeni bir boyuta taşınacak. Bu sadece bir fikir değil, bir gelecek vizyonu. Hayvanlarla konuşabileceğimiz bir dünya çok da uzak değil.